Evet, değerli dinleyenler, ikinci oturumu başlatıyoruz şimdi. Hasip Divanı'nda 18. Yüzyıl Osmanlı Toplum Hayatından Yansımalar konulu bildirisini sunmak üzere Kürşat Hoca'ya sözü bırakıyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Kolay gelsin. Yeni mi başlıyor?
Yeni başlıyoruz.
İstediğin yere oturayım ben.
Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Benim konum 18. yüzyıla ait küçük bir divandaki toplumsal yansımalar olacak. Ele aldığım kişi Hayrabolulu. Şu an Tekirdağ'a bağlı, belki bilenleriniz vardır. Hayrabolulu Hasip. Küçük bir divanı var. Küçük ama toplumsal konulardan da geri kalmayan bir eser. Yani şair hakkında kısaca bilgi verecek olursak, doğum yeri Hayrabolu ama aslen Çorumlu. Seçmemde o da etkili olmuştur bu arada, onu da söyleyeyim. Ata ve Efendi'nin dervişlerinden orada yaşamış, orada ölmüş ve şu an Hayrabolu merkezde bulunan caminin haziresinde defnedilmiş. Mezar oradadır ve mezar taşında ölümü için düşürdüğü bir beyit de yer almakta. Onun haricinde yazarın eserinden kısaca bahsedeyim. Ele aldığımız küçük bir eser. Yani divançe diyoruz aslında biz. Tam bir divan değil de divanın küçüğü gibi düşünün. Bunun içerisinde 142 tane gazel var, 23 kıta var, 5 mesnevi, 12 tane de müfret yer alıyor. Hasib'in divanının haricinde bir de Silsile-Name-i Gülşeni diye bir eseri var. <clears throat> Gülşeni tarikatının Silsilenamesini yazmış. Başka da eserine ulaşamadık. Şimdi sosyal hayat unsurlarına gelecek olursak asıl konumuz. Malumunuz işte klasik Türk Edebiyatı'na dair söylemlerde hep duyarsınız. İşte sosyal konulara değinmemişler, halktan uzak kalmışlar gibi şeyler var. Artık bunları tekrar gündeme getirmenin gereksiz olduğu noktasına geldik. Yani yok diyemiyoruz. Yok diyenlerin de ne kadar yanlış söyledikleri ispatlanmış. Şu an gelinen noktada ise ne kadar var, kim ne kadar yansıtmışı ele alıyoruz. Ve bu konuda çalışmalar ağırlık kazanmış. Ben de bu bağlamda Hasib'in şiirlerinde 18. yüzyılda o içinde bulunduğu topluma dair hangi değerleri bize yansıtmış, nelerden bahsetmiş, bunlar hakkında kısa bir sunum yapacağım.
Sosyal hayat unsurlarında girecek olursak, sanatkarlar eserlerini vücuda getirirken bağlı oldukları toplumun sosyal hayatına dair birçok unsurdan ilham alır. Onlar çevrelerindeki olaylara kayıtsız kalmamışlardır. Hacmi küçük olmasına rağmen şairin divanında 34 tarih manzumesi yer alıyor. Sultan 1. Abdülhamit ve Kırım Hanı Devlet Giray'ın culuslarına, Kırım Hanı Selim Giray'ın İstanbul'u ziyaretine, dost ve akrabalarının vefatına, kendi çocukları ve yakınlarının çocuklarının doğumuna, oğlu ve dostlarının sakal bırakmalarına, çeşme, kasır ve kale yapımı gibi pek çok olaya tarih düşürmüştür. Yine şair yaşadığı bölgedeki yer isimlerinde şiirlerine konu edinmiştir. Divanının sonuna hem Hayrabolu hem de Malkara'ya dair birer mesnevi eklemiştir. Hayrabolu üzerine yazdığı Kuraiye-i Hasipler Kasabayı Hayrabolu adını taşıyan bu mesnevide toplam 36 tane yerleşim biriminin ismini zikrediyor. Yine aynı şekilde Malkara'ya dair yazdığı ve Kuraiye-i Malgara Güft Hasip adını taşıyan 22 beyitlik mesnevide 36 yerleşim biriminin ismini şiirine yansıtmıştır. Divanda zikredilen mekanlardan biri de İstanbul. Şeyhülislam Yahya gibi Hasip de İstanbul redifli gazel kaleme almıştır. Çok sayıda değildir İstanbul redifli gazel. İstanbul üzerine şiir söyleyen çoktur ama doğrudan redifi İstanbul olan fazla değildir. Hasip de onlardan birisi, söyleyenlerden birisi. İstanbul redifli gazelinde Artuk bahar ile yine şanı İstanbul'un, oldu şitadan emni emanı İstanbul'un. Kusura bakmayın.
Konuşmayacaksınız değil mi hocam?
<laughs> Yok hocam, kapattım. Kıstım. Unutmuşum. Çağ gitti çözdü mahfeşan bendi gerdenin. Geldi boğaz seyri zamanı İstanbul'un. İtmiş çınarcığıyla kavak müsellemi galiba. Salındı yine servi revanı İstanbul'un. Seyri kemerde itti akın teşne dillere. Su gibi elde deşne civanı İstanbul'un. Şerbet furuşları yine fıskiyeler düzüp, gülşende kasra döndü dükkanı İstanbul'un. Olmuş harik yerleri verdi kusur ile, dağ üstü bağ cümle mekanı İstanbul'un. Güller gibi bahara münasip gazelleri, eyler hediye taze zebanı İstanbul'un. Olsun hasip sakin olan gül gibi güşat, madam olur baharı hazanı İstanbul'un. Gazelde baharla birlikte İstanbul'un şanının arttığı, Boğaz seyrinin artık daha da bir güzel olduğu, İstanbul güzellerinin servi gibi salınarak dolaştığı, fıskiyelerden şerbetlerin dağıldığı ve ortalığın bir gül bahçesine benzediği anlatılmaktadır. Boğaz'da gezintiye çıkmak veya Boğaz kenarındaki mekanlarda eğlenmek günümüzde olduğu gibi o dönemde de revaçtadır. Gül mevsimi de geldi boğaz seyrin eylesek, çözseydi bendi gerdeni her şuhu goncale. O dönem mekanlarından yine Hasip'in şiirlerine konu olan bir diğer yer ise Kağıthane'dir.
Divan edebiyatı şairlerinin yer isimlerini tevriyeli bir şekilde sıkça kullandıkları malumdur. Şair, birazdan okuyacağım beyitte, sevgiliyi mürekkep saçlı bir katibe benzettiği işte hareketle hem kağıdı hem de kağıthaneyi çağrıştıracak bir anlam dünyasının içerisine sokuyor bizleri. Bir kalem kaşlı mürekkep saçlı katip dilberi. Halkı Mecnun ile yazdı saati sahnı kağıthanede. Yine Hasip yaşadığı dönemde halk arasında kullanılan atasözleri ve deyimlere de şiirlerinde yer vermiştir. Bu bağlamda deve üzerine yazdığı manzumesi özellikle anmaya <clears throat> değerdir. O bu şiirinde çok az önemi olmak, söz etmeye değer bulmamak anlamındaki devede kulak deyimini, dir idi Leyli'ye Mecnun ayağın altına bak, yuttuna kayığı göstermedi devede kulak sözleriyle ifade ediyor. Yine birine yapılması çok zor, hemen hemen imkansız olan işleri yaptırabilmek anlamındaki deveye hendek atlatmak deyimini aşık ve zahid çatışmasına vurgu yaparak kullanıyor. Yügrük at gibi geçer aşık sıratı zahida, hendek atlatmak gibidir deveye tefhim sana. Yine eline geçen ve hakkı olmayan şeyleri kendi menfaati için kullanmak, hiç çekinmeden büyük bir haksızlık yapmak manalarına gelen deveyi havuduyla yutmak deyimini devlet hazinesi eminine gönderme yaparak kullanıyor. Yine aynı beyitte elemek, ayıklamak, araştırma sonunda doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü ayırmak anlamlarına gelen elekten geçirmek deyimine de yer vermekte. Manzumede deveyle alakalı deve dişi gibi, deve yapmak, deve kuşu gibi, yüke gelince kuş, uçmaya gelince deve gibi deyimlere de yer verilmiştir. Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur sözünü sevgili karşısında aşığın içinde bulunduğu duruma atıf yaparak kullanır. Gözü doymayan hırslı insanlar küçük bir çıkar için bütün varlığını tehlikeye atar. Öyle durumlarda da kullanıyoruz biz bu sözü. Aşık da sevgilinin yanağında bulunan ayva tüylerini öpmek istiyor. Bu durum aşık için ölümcül olabilir. Sevgilinin hattı küçük olduğu için şair bunları ot gibi düşünüyor ve anlama uygun olarak deveyi yardan uçuran bir tutam ottur atasözünü söylüyor. İstedim bir buse hattından tutup ol yardan, dedi deveyi bir tutam ottur yardan uçuran. Adı geçen manzumede deve kulağından aksamaz, gündüz deveden korkar, gece yularını çeler, deveye inişimi seversin yokuşumu demişler, düz yere mi girdi demiş, deveden büyük fil var, deve kulağından aksamaz, deve üstünde kuduz dalar mı, esrik devenin çulu eğri gerek, deve bir akçeye, deve bin akçeye, çıngıraklı deve kaybolmaz, deve Kabe'ye gitmekle hacı olmaz gibi atasözlerine de yer verilmiştir.
Divanda yer alan atasözleri ve deyimler vasıtasıyla Hayrabolu yöresinde kullanılan dil ile o dönem halkının örf ve adet ve inançlarına dair bazı ipuçlarına ulaşmak da mümkündür. Divanda göze çarpan başlıca atasözleri ve deyimleri sıralayacak olursak, el öpmek, esir etmek, ayağına gelmek, fetva vermek, yüz sürmek, buluttan nem kapmak, yaraya merhem olmak, can vermek, can atmak, murada ermek, kurban etmek, haddini bilmek, idrak etmek, al takke ver külah, can sıkmak, yalın ayak başı kabar, öksüz oğlan göbeğini kendi keser, parası aziz olan kendi zelil olur, kazdığı kuyuya kendi düşmek gibi pek çok atasözü, deyim divanda yer almaktadır. Dönemin örf ve adetlerine dair yine şairin <clears throat> beyitlerinde yer alan bazı anlatımlara değinecek olursak, günümüzde olduğu gibi Kur'an üzerine yemin etme geleneği yaygındır. İşte karşısındakini inandırmak için mushafa yemin edilir. Şair, "Mushaf-ı arız-ı dildara yemin etti meğer, titreyip düştü hemen badı şimal üstüne gül" sözleriyle buna göndermede bulunuyor. Yine falcılık ve ona dair anlatımlarda bu tarz eserlerde sıkça karşılaştığımız husustur. Remil kelimesi Arapça kum demektir. Kum üzerine parmakla veya kağıt üzerine kalemle bir takım noktalar sıralanır ve bu noktalar arasına çizgiler çizilir. Ortaya çıkan şekle bakarak da istikbalden haber verilir. Şair gökyüzünü bir levhaya benzettiği şu beytinde feleği de bir remmal yani falcı olarak hayal etmiş. Ne denli noktayı necmi dökerse levhayı burca, döner durmaz şu remmali felek ahdine fal itmem. Yine muska ile ilgili anlatımlarda <clears throat> şairin beyitlerinde karşımıza çıkıyor. Hamail, öğrencilerimizden belki ilk defa duyanlar olabilir. Muska demek. Eskiden gümüş veya meşin bir mahfaza içine konulup boyunda taşınıyordu. Kimi zaman da üçgen şeklinde kıvrılıp bal mumu sürülmüş bir beze sarılırdı. Bunların içine simya ilmine göre harf veya ayetler yazılır. Her bir harf ve rakamın temsil ettiği bir sır vardı. Muskaların çeşitlerine göre değişik işlerde kullanılmasının nedeni de budur. Kötü bakışların etkisinden korunmak için genelde muska yazılarak vücudun bazı bölgelerine asılır. Kol veya boyun tercih ediliyor genellikle. Şair gönlünü sevgilinin koluna bağlanmış bir mesela pazubende benzetiyor beytin birinde. Çok uzatmayayım beyitleri.
Yine Osmanlı hukuk sistemiyle dair de anlatımlar söz konusu. Herhangi bir suçtan dolayı suçu işleyenin alnına damga basılarak onu toplum içinde teşhir etmek de vardır. Tabi burada şair aşık olduğu için onun damgası nerede olacaktır? Gönlünde olacaktır. Bu şekilde bir anlatım söz konusu. Yine dönemin yeme ve içme kültürüne dair helva, kaygana, mercimek, tarhana, kapuska, lahana, şalgam gibi unsurlar da şiirlerinde yer almaktadır. Yani nasıl diyebiliriz ki biz bu şaire toplumdan çok uzak kalmış diye? İlk başta hatırlarsanız önce bulunduğu yerdeki bütün köy isimlerini şiirlerine dahil etmiş birisi. Sonra da yeme içme kültürüne varana kadar pek çok unsuru şiirlerine dahil etmiş ve bizlere sunmuş. <clears throat> Aynı zamanda şalgam ve lahana sözcükleri Hayrabolu'da bir köy ismi. Bunu da çağrıştıracak şekilde kullanıyor. Ve dönemin insanların kullandığı diğer araç ve gereçlere yönelik anlatımlar da var. Bunlardan birisi hançer. Hançerlerin süslü olması ve kıymetli taşlarla bezenmesine yönelik bir anlatım var. Sporla ilgili güreş üzerine anlatımlar var. Şairliği bir güreş gibi düşünüyor ve güreş meydanında yenilgiyi kabul ediyor. Yine yaşadığı dönemde uygulanan tıbbi yöntemlere dair bilgiler vermiş divanında. İşte yaraların tedavisinde yaraların çabuk iyileşmesi için fitil veya yakık kullanılır. Zahmı çerağı üzere kor pembe-i deva, Ya Rab firak ile zev sürten fetil olur. Yine yaraların tedavi edilmesinde günümüzde olduğu gibi merhem kullanılmasına yönelik anlatım var. Bir diğer yöntem de yarayı dağlamaktır. Yaralı bölgedeki kanı durdurmak ya da mikrop kapmasını önlemek için yara kızgın bir demirle yakılır. Yaşadığı dönemde geçerli olan paralara dair de bizlere ipucu veriyor. Bakırdan yapılan paralara mangır, gümüşten yapılanlara ise akçe adı verilir. Hatlanur dökem yolunda eşki hunalutem, sevdiğim mankır kuşudur, akçedir maksutem. Toplumda öne çıkan bazı görevlileri de şiirlerinde anmış. Şehrin inzibat işleriyle görevli memurlardan şahneler özellikle sokaklarda devriye gezer ve meyhaneleri basar, sarhoşları yakalayarak bunları karakolda cezalandırırlar. Ol kadar tecrübemiz geçti der'i meykedeye. Yanlış oldu, kusura bakmayın. Şahne bastığını dağ kasesinden biliriz. <clears throat> Aseslere dair anlatımlar var. Gece güvenliği sağlayan bekçiler demek. Yine dönemde öne çıkan mesleklerle ilgili anlatımlar söz konusu. Kalaycılığın önemli mesleklerden olduğu malumdur. Şair bunun çok zor bir iş olmadığını dile getiriyor. Amonyak tuzu ile kalay pembeleşinceye kadar çalkalanır ve işlem tamamlanır diyor. Kalaycının bunu yapmaktan başka zor ne işi var ki? Yine Malkara için yazdığı Mesnevi'de Kıptilerin, bölgede yaşayan Kıptilerin demircilikten anlamaları halinde aç kalmayacağını söylediği bir beyit söz konusu. Dönemin kumaş ve elbiseleriyle ilgili anlatımlara da değiniyor. Hara, belki duymayanlarınız olmuş olabilir öğrencilerimizden. Düz renkli, üzerinde mermer damarlarına benzeyen dalgalar da bulunan menevişli eski bir kumaş çeşidi. Şair sevgilinin saçlarını onun yanaklarını örten bir kumaşa benzettiği beytinde sevgilinin yeni çıkan taze hattına da bir kalemkar, taze hattını da bir kalemkar gibi düşünüyor. Kalemkârı kumaşı nev zuhurdur hatı sebzün. Seri zülfün ana puşide harayı hevaidir diyerek bunu dile getirmiş. Yine dönemde kullanılan örtü ve kumaşlara dair döşek kelimesine yer verilmiş. Şair sinesini bir döşeğe benzetmiş. Bu döşek daha yeni işlenmiştir. Söz konusu aşık olunca onun göğsüne işlenen ne olabilir? Kesik ve yaradır. <clears throat> Başka bir şey bekleyemeyiz. Hayvan derilerinden yapılan kürkler giyilmekte malumunuz dönemde. Bu anlamda tilki ve samur gibi hayvanlar anılır. Sevgilinin saçları genelde onun yüzünü örten samur bir kürke benzetilir. Aynı şekilde tilkinin derisi kıymetlidir. Şair rakibi tilkiye benzeterek buna atıfta bulunuyor. Yegdir ölüsünden dirisi bana rakibin, rubahun olur lütf derisi yüzülünce diyerek <clears throat> biraz önce söylediğim hususu aktarmış. Çok uzatmayayım. Şuna da değineyim. Bitireceğim hocam. Bu dönemde Ramazan'da uygulanan geleneklerden birisi de diş kirasıdır. Durumu iyi olan kişiler iftar için sofralar kurardı. Bu iftara davet edilen misafirlerin yanı sıra fakir halk da katılırdı. Böylece iftarın verildiği konak bir ziyafet evi haline gelirdi. Misafirler iftarını yaptıktan sonra hane sahibi tarafından kadife keseler içerisinde diş kirası olarak para ve çeşitli hediyeler verilirdi. Hane sahibinin hediye vermesinin sebebi ise misafirlerin o gece zahmet edip iftara gelmeleri ve kendisinin sevap kazanmasına vesile olmalarıdır. Lebinden diş kirası almadır ol beste bostana. Bezinde mive çiğni şeftali oldukça gerdenden diyerek buna atıfta bulunmuş.
Sonuç olarak <clears throat> Hasib'in divanı, divançe de diyebiliriz. Divançe demek belki daha doğru olabilir çünkü küçük bir eser. Daha önce bahsetmiştim. Dönemin sosyal hayatına ışık tutan önemli eserlerdendir. Divanda eğlence mekanları, mimari yapılar, yiyecek ve içecekler, giysiler, meslekler, ekonomik hayat, örf ve adetler gibi pek çok ögeye de yer verilmiştir. Sabrınız için teşekkür ediyorum.
Muhittin Bey yok mu?
Muhittin Hocam gelemedi maalesef.
Muhittin Hoca gelmiyor genelde.
Yani telefonlara da açmaya biz ulaşamadık yani. Ne olduğunu da bilmiyoruz. İnşallah önemli bir şey yoktur hocam.
Yok, genelde gelmiyor böyle. Adı oluyor, kendi olmuyor.
Bilmiyorum.
Ne var bilmiyorum.
Evet, benim bildirimin başlığı Bağdat'ta rolüyle sosyal eleştiri.